İyi akşamlar. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin on altı Perşembe. Saat yirmi bir on beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Balgat Binası çekiliş salonunda Milli Piyango yetkilileri ve noterden oluşan çekiliş heyeti huzurunda dört yüz altmış yedinci hafta Süper Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı on üç milyon dokuz yüz altmış üç bin üç yüz yirmi bir Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı on milyon dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz kırk bir Türk Lirası. beş haftalık devir tutarımız sekiz milyon beş yüz elli üç bin beş yüz kırk Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. Çekiliş heyeti huzurunda birden elli dörde kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı toplardan bu haftanın altı şanslı numarasını belirlemek için herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. Ve bu haftanın birinci şanslı numarası otuz sekiz, ikinci şanslı numaramız kırk üç, üçüncü şanslı numaramız kırk yedi, dördüncü şanslı numaramız kırk iki, beşinci şanslı numaramız otuz dokuz. Bu haftanın altıncı ve son şanslı numarası otuz yedi olarak belirlendi. Bu haftanın şanslı numaralarını bir kez daha tekrarlıyorum. otuz sekiz, kırk üç, kırk yedi, kırk iki, otuz dokuz ve otuz yedi. Şanslı numaralarımızı bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk iki, kırk üç ve kırk yedi. Çekilişimiz burada sona erdi. İyi akşamlar.